Mustafa Aydın, ziraat mühendisiyim. Aksaray merkezde on sekiz yıldır zirai mücadele ilaç ve aletleri bayiliği yapmaktayım. Benim için başarı, Aksaray çiftçisini yeniliklerle tanıştırmak ve bu yeniliklerin uygulanabilirliğini görmektir. bin dokuz yüz doksan altı yılında Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünü kazandım. O yıllarda tarıma olan ilgi ve alakam azdı. Fakat tarımı okudukça mesleğimi sevdim ve bunun sonucunda da çok çalışarak Ziraat Fakültesini dereceyle bitirdim. Bu kendimi en başarılı hissettiğim andı. Ee, hala da arazide tarımı okumaya ve öğrenmeye devam ediyorum. Sürdürülebilir tarımı sonuna kadar destekliyorum.